Mutlu pazarlar. Herkes burada mı? Pazar günleri öğlen yayını yapayım artık. Pazarları öğlenleri beni bekleyin. Yani bu pazar böyle seçtim diyelim. on saniyelik seçimlerdeyiz. Merhaba Dilek, hoş geldin. Merhaba. Kim oynuyor bugün benimle? Benimle oynar mısın? Bugün size pazar günü. Ay, tünaydın. Evet, tünaydın. Saat kaç oldu? on iki sıfır dokuz. Tünaydın. <laughs> Bundan da aynı soru. Tünaydın. Tü tü tü. <laughs> Maşallah. Ay bu arada bir maşallahtır gidiyor ağzımda. Bakalım <laughs> bu nedir, bu nedir, bu kime ait? Burada ben kim oluyorum? Evet dostlar, benimle oynar mısın? Kimler benimle oynuyor? Hoş geldiniz. Video Art of Physical içinden geldiği gibi. Hoş geldin. Biri daha var, onu göremedim. Hoş geldiniz. Dur bakalım. Fedva, hoş geldin. <laughs> Hadi dostlar, biraz daha dostlarımız gelene kadar enerjinizi kartlara yükleyin. Birazdan sorular gelecek kartlardan. Tamam. Ve şimdi başlayalım. Nereden başlayalım? Buradan mı buradan? <laughs> Hayatın tümü bana ve işime kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me and my businesses with easy and glory. Sylvester da atladı, hemen duydu yayını. <laughs> All of life comes to me and my businesses with easy and glory. Hayatın tümü bana ve işime kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me and my businesses with easy and glory. Altı. Hayatın tümü bana ve işime kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me and my businesses with easy and glory. Hayatın tümü bana ve işime kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me and my businesses with easy and glory. Merhaba Sevimcim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz Serpil, Seval, hoş geldiniz. Ve onuncuyu söylüyoruz. Hayatın tümü bana ve işime kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir, gelir, gelir. Çekin bu enerjileri. Hadi bakalım, bugün pazar, biraz farklılık olsun. Geçen hafta size masal terapiden okumuştum. Bu hafta dedim ki masalı geceleri mi okusam arada bir? Masalı kenara koyuyorum. Hatta birkaç daha kitap seçtim size farklı. Akses'in dışında kitaplar. Hafta içi sabahları Akses'in sınıf kitaplarından size sayfalar açıyorum. Pazar günü dedim değişiklik olsun. Bakalım bugün ne eğlenceli ne hafif. Bugün ne yapsam katkı olur size ve alana. Kartlar dedi ki bizi. Ve bunların Kolaylıkla, neşeyle ve ihtişamla alanınızın da sizlerin ellerinizde olması için, satışta olması için ne gerekir? Ben bunun için hangi enerji alan bilinç olabilirim? Burada kimlerle konuşsam, kimlerle yazışsam? Burada hangi enerji alan bilinç? Kimlerle görüşsem? Bu kartlar sizin için, gezegen için, bilinç için daha büyüğünü yaratır. Hadi bana sihrini göster. Sevgili yaratımım, bundan daha iyi nasıl olur? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Birinci kart için, soru kartı için, bunlar akses soruları. Soru kartı için, hadi dostlar bir soru sorun. Size hangi soru şu an katkı? Ben de sorayım. Sordum. Sordun mu? Sorduysan kalplerini at, enerjiler aksın şöyle. Ve sonra bu postu paylaş, beğen, yorum yap. Bu bana, bilince ve sana ve birlik alana nasıl bir hediye ve katkı olur? Birinci soru. Dıdıdıdın. Ne acaba? Bunlar benim eskiden postlarım. Eski soru postlarım. Görüyor musunuz? Evet, hadi okuyalım. Hangi enerjiyi alıp kabul edemeyeceğinize karar verdiniz? Sizi sınırsızca alıp kabul etmekten alıkoyan hangi yargıya sahipsiniz? Burada ne kadar büyük beş varsa, ah, sırtımdan bir kedi geçti. Büyük beş varsa, burada ne kadar duygusal değişmez pavuç varsa, burada size alıp kabul etmekten alıkoyan, sizi sınırsızca alıp kabul etmekten alıkoyan ne kadar yargılarınız varsa hepsini alayını <laughs> pokpotlayalım mı? Evet, evet demeniz enerjileri aktif eder. Sevim demiş ki dünya turuna çıkmam için neler mümkün? Alıp kabul et. Alıp kabul et. Ve şu an söyleyeceğim Access Consciousness temizleme cümlesi. the cleansing nokta com yazıyorsunuz Google Hazretlerine. Ve temizleme cümlesinden detaylı bilgiler o sayfalarda karşılıyor. Eğer daha daha ben birebir detay istiyorum diyorsanız bar sınıflarımıza gelebilirsiniz. Benim ya da birçok arkadaşım var. B F'ler, C F'ler, C F M'ler bars eğitimi veriyorlar. Bar sınıfında ayrıntılı anlatıyoruz. Okey? Hadi bir daha okuyorum ve temizleyelim.
Sümeyye ne demiş? Her şeyin güzelleşmesi için neler mümkün? Bundan daha iyi nasıl olur? Soruyorum. Hangi enerjiyi alıp kabul edemeyeceğinize karar verdiniz? Sizi sınırsızca alıp kabul etmekten alıkoyan hangi yargıya sahipsiniz? Bunun ortaya çıkardı, açığa çıkardı her şeyi. Gazilyon kez yıkıp yaratımı iptal eder misiniz? Evet. Right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Hadi sonra içeri karıştırın bakalım, belki bir daha çıkar. Hı? Ne dersiniz? Hadi. İkinci soru için soru sorun. Ha, çok güzel soru. Ben de şimdi cevap, kendi soruma olan <laughs> cevabı diye baktım. Çok güzel. Benim soruma cevap geldi. Sizinki de gelmemiştir. <laughs> Hadi şimdi yeni bir soru sorun. Kolay İngilizce öğrenmem için neler alıp kabul etmem mümkün demiş Sevim. Kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla bunun için ne gerekir? Evet, ikinci soru. Ben de soru sorayım. Hmm. Ne çıktı? Ters mi tutmuşum? Günlerden bir gün salıymış, ben bu soruyu size post olarak çıkmışım. Zengin ve varlıklı olmanın nesine karşısınız? <laughs> Benim sorum cuk diye oturdu. <laughs> Bir daha okuyayım mı? Sorunuzu sordunuz mu? Size e, katkı olacak soru hangisi diye bana mı çıktı? <laughs> Size nasıl bir cevap acaba sorunuza? Aldınız mı katkıyı? Soruyu soruyorum. Zengin ve varlıklı olmanın nesine karşısınız? <laughs> Bunun açığa çıkardığı her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımı iptal eder misiniz? Evet. Right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine, shorts, boys, POVADs and. Bana cuk diye oturdu ya, ondan <laughs> gülüyorum. Sizin sorunuza cevaben oldu mu bu soru? Katkı olsun. <laughs> Hadi bir soru daha sorun. Güzel yaşa Suzi. Suzi hapşırdı. Üçüncü soru. Ben de sorayım. Burada bana hangi soru katkı olurdu? Sen de sordun mu? O durum neyse senin için hangi soru bana, sana, bize katkı olur? Bu e, videoyu sonra da izleyebilirsin. Hiç önemli değil. Enerjiler her zaman aktif.
Yanımdaki arkadaşımın sorusu, e, sevgiyi alıp kabul etmem için neler mümkün? Yakının beş öğesi Foundation. Oraya gelsin. Ya da yakının beş öğesi ile ilgili e, şey diyordunuz, sınıf yapalım, Muazzez diyordu sınıf yapalım. Eğer yakının beş öğesini bar sınıfından kendine onu kendin e, doyurmazsan onu, karşındaki sana bütün ilgisini, sevgisini, şefkatini gözüne soksa bile görmezsin. Çünkü yabancıdır aslında o sana. O duygu, o his. En çok bunu kendine göster. Ondan sonra herkes bunu sana göstermeye başlayacaktır. O zaman işte alıp kabul etmeye başlarsın. Benim belim neden ağrıyor? Orada ne saklıyorsun? Hangi gücünü, kudretini? Hangi gücünü, kudretini saklıyorsun ki onu açığa çıkarsan yer yerinden sarsılırdı. Dilek. Hı? Kendini o bizden sakladığın, bilinçten sakladığın o kapasiteni. Hadi bakalım. Selam Gülay'cığım, selam. Başka bir şey sordunuz mu? Kaçırmış olmayayım. Tamam. Okey. Muazzez, yerim senin meleklerini. Teşekkür ederim. Evet. Kaçıncı soru? Dördüncü olacak. Hadi bir daha sorun. Enerji gönderin size. <laughs> Bana şu anki soruma cevaben hangi soru katkı olur? Hmm. Günlerden yine bir salıymış. Görünüyor oradan. Yeter, seçtiğiniz yetersiz para yaratımından nerede vazgeçeceksiniz? Hayırdır? Pazar pazar para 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 para. Bu realite paradan işliyor. Biz nerede seçiyoruz? Yetersiz para yaratımından nereden vazgeçeceğiz? Nerede yetersiz parayı seçiyoruz? İşte kiram kadar, Said Hoca'nın sınıfı kadar <laughs> diyorsun falan. O kadar yaratıyorsun. Nerede? Kıt kanaat uyumlanıyorsun alanındaki herkesle. Seçtiğiniz yetersiz para yaratımından nerede vazgeçeceksiniz? Burada vazgeçmediğiniz, tutunduğunuz hangi bakış açılar var? Büyük beşler var. Burada ne kadar duygusal değişmez pavuslarınız var, şık implantlarınız var, çeldiriciler var. Yeminler, ahitler, antlaşmalar. Bak zenginlikten para, yetersiz para görüyor musunuz?
Bununla ilgili her şeyi, açığa çıkan her şeyi gazilyon kez kıpırtım iptal edelim mi? Evet. Right, wrong, good and bad, but I'm online, shorts, boys, five, sense. Sibel, gül gül sen. <laughs> Gülay var. Gerçi bana da wow oldu vallahi. <laughs> Hadi bir daha sorun. Bu kaç oldu? Beşinci, altı, yedi. Yedi tane soracağım, tamamlayacağım. Beşinci. Beşinci değil mi bu? Dur şuraya yazayım, haberi soruyorum size. Be. Şu an beşinci soru. Beş miydi dostlar? İlk katılanlar. Dilek beşte miyiz? Hadi bir soru sorun. Buradaki çıkan hangi soru sana o e, durumla ilgili katkı olur? Şimdi diyorum bu kart attı kendini, bunu, <laughs> bunu, bunu seçeceğim. Beş. Ay, teşekkür ederim Muazzezciğim. Şimdi beşinci soru. Ben de sorumu sorayım. Hadi beraber. Evet. Sordum. Sen de sordun mu? Hangi soru şu an bize katkı olur? Bak hep ters tuttum yine. <laughs> Günlerden perşembeymiş. Ve Sahide bu soruyu size sormuşmuş. Ve bugün de pazar. Yeniden soruyormuş. Kazandığım paranın bana gelmesi için neler mümkün demiş Sevim. Bunun için hangi enerji alan bilinç olabilirsin? Soruyu okuyorum. Beşinci sorunuz. Eğer para... <laughs> Ben de bugün pazar ya. Hani dedim biraz ilişki ilişki öyle bir şey. Bak zihin öyle diyor. Ama bugün para diyor, para. <laughs> Eğer para mesele olmasaydı neyi seçerdin? Eğer para mesele <laughs> olmasaydı neyi seçerdin? Eğer para mesele olmasaydı neyi seçerdin? Bir bak onun enerjisine. Ve sana hafif gelen o neyse yürü oraya. Run, koş. Ve bütün sistem sana orada hizmet edecektir. Ve şu an ben de seçtim. Eğer ilişki sorsak da para çıkıyor. <laughs> Hepsi birbirine bağlı çünkü. <laughs> Hepsi birbiriyle ilişkili. <laughs> Eğer para mesele olmasaydı neyi seçerdin? Beşinci soru. Şimdi altı. <laughs> Altı. Son iki sorunuz. Çabuk. Sorular. Gelsin sorular. Evet. Altıncı soru. Dur ben de sorayım. Ne sorayım?
Sordum. Siz sordunuz mu? Sevim gezmeyi demiş. Şimdi bakalım bu ne? Ne çıktı? Günlerden bir gün çarşambaymış. Sahide o gün bu soruyu sormuş. Bugün de soruyor. <laughs> Ay, burada ne varsa pokpot. Seçtiğin kendi tanımını yaratmak için hangi aptallığı kullanıyorsun? <laughs> Bir daha. Seçtiğin kendi tanımını yaratmak için hangi aptallığı kullanıyorsun? <laughs> Bana bir tokat gibi soru oldu. Soruma gelen soru. Nerede formdan, yapıdan, tanımlamalardan işliyoruz kendimizi, para realitemizi, ilişki realitemizi, bedenimizde olan her yerde. Ve orayı sınırlıyoruz. Orayı sıkıştırıyoruz. Bir daha okuyorum. Seçtiğin kendi tanımını yaratmak için hangi aptallığı kullanıyorsun? Bunun açığa çıkardığı her şey gozilyon kez sıkıp yapın iptal edelim mi? Evet. Muazzez hiç yapmıyormuş. <laughs> Right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine, shorts, boys, nine and beyonds. Vallahi bana tokat gibi geliyor sorular. Sizi bilmiyorum. <laughs> Bu arada challenge yedinci sorudan önce biraz sohbet edeyim sizinle yedinci soruyu <laughs> beklerken. yirmi beş seans challenge'da bugün yirmi beşi tamamlayan dostumuz var. Ve benim onlara seans sözüm var. Tamamlayan herkese bir seans yapacağım. Online ya da canlı. Başladı benim de seanslarım. Ben de yirmi beş seansa challenge, <laughs> challenge'a katıldım ve benim dokuz oldu. Şimdi birazdan gene yapacağım. Ay sonuna kadar, otuz birine kadar bars, beden provası, facelift fark etmez. Hangisini biliyorsan bana haber ver. Şu an kırk kişi olduk. kırk çarpı yirmi beş kaç ediyor? Bu ay bin seans yapıyoruz. Değil mi? bin seans, bin, bin. Bunun zaten neredeyse bayağısı yapıldı. Dünyaya, e, hanelere huzur, barış gelmesi için neler mümkün. Örneğin Sevim bizim challenge'a katılabilirsin. Bak herkes kendi kapısının önünü süpürse dünya tertemiz olur. Bak biz challenge'a başladık. Herkes yirmi beş seans yapıyor. Bir, arkadaşımız bitirdi bile. Şimdi ikinci e, arkadaşımız gelmek üzere. Yani yirmi dördüne başladık. Bugün ayın üçü mü? üç Aralık. Bitirdiler bile. Her sen her gün bir tane yap. Hiç önemli değil. Biter gene.
Bu yirmi beş challenge, seans challenge. Bin tane yani şu an kırk kişi oldu. <coughs> kırk birinci olmak ister misin? kırk bir. <laughs> kırk birinci kim? <laughs> O zaman bin yirmi beş olacak. <laughs> Bir ay içinde nasıl bir alanız, nasıl bir hediyeyiz? İşte bizden başlayarak geliyor o huzur, o dinginlik, o bolluk, o bereket, o neşe, o ihtişam, o kolaylık. Sen seçtiğinde senden başlıyor. Sen değişince dünya değişiyor tatlım ve yakışıklım. Şimdi erkeklere haksızlık olmasın. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Ay böyle özlemişim sizinle böyle muhabbet edesim geldi. <laughs> Yedinci soru. Hadi yedi sihir. Foundation. Geliyorsanız haftaya foundation var. Bars var. Hediyelendirme var Antalya'da. Bir de birazdan ben post paylaşacağım. Ücretsiz e, seansı e, henüz seçmeyenler ya da farkında olmayanlar için bir tane ücretsiz seans hakkınız, seans diyorum sorry, ücretsiz danışmanlık hakkınız var. Bir tane yirmi dakikalık seçiyorsanız kaydınızı, formunuzu oluşturun. Sonra uygun zaman diliminde sizlere randevu veriyoruz. Ve benimle birlikte yirmi dakika geçiriyorsunuz danışmanlık. O, o yirmi dakikada neler neler açıldı. Çok mucizevi ve güzel açılımlar oldu. Birlikte birebir etkileşimde olduk. Ben çok sevdim sizlerle olmayı. Ee, anlamadım, yayın dondu. Ne dedim ki? Show me the magic. Gitti geldi mi? Seçiyorsun. Aa, yeni seçiyor. yirmi beş seans challenge'ı bana yazın. yirmi beş seans challenge e, Bilinç Rehberi profilimde, Instagram'da ve YouTube'da da var. E, başa koydum onları. Yeşil tişörtlü, <laughs> fosforlu yeşil tişörtlü, kazaklı <laughs> videoyu izleyin. Bulamazsanız ben size gönderirim. Bana ulaşın. Orada ayrıntılı anlatıyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? Haftaya Antalya'dayız. Ay sonunda da İstanbul'dayız. Antalya'da Muazzez arkadaşımız host oldu. İstanbul'da da e, Dilek arkadaşımız ve başka kimler bizimle birlikte çalışmak ister, bizimle birlikte yaratmak ister, bizimle birlikte sınıflarda olmak ister, bizimle birlikte hediyeleşmek ister ya da seçer. İstiyor musun? Seçiyor musun? Yedinci soruya gelelim mi? Business Done Different'ları da boş geçmeyin yani. Yedi adımları da boş geçmeyin yani. Onlar da var. Takipte olun. Hatta Aralık ayını şöyle bir bütün bir tablo yapayım ki hepsini görebilin, tek bir yerde olsun. Öbür türlü o kadar çok şey var ki.
Hepsini seçin. Hepsi muazzam çalışıyor. Yedinci soruyu soruyor musunuz? Ben de sordum. <laughs> Ben de oynuyorum. Ben de oynuyorum. Yedi. Günlerden Perşembeymiş. Ve sahide şu soruyu sormuş bir geldi mi? Bariyerlerin, bariyerlerin, bariyerlerin. <laughs> Alan şimdi alan, alan şimdi alan, alan şimdi alan. Geldim mi dostlar? kırk bir diye bir şey geçti. Ay se- seçiyorum. Ayla kırk birinci mi oldun? Sevim kırk iki oluyorsun çabuk. <laughs> kırk iki, kırk üç, kırk beş. Bin tane seans yap- yapıyoruz şu an. Seçen dostlarım var. Sen yirmi beş tane seçiyorsun. Herkes payını düşeni alıyor ve yapıyor. otuz birine kadar yeni yıla bombastik giriyoruz. Ve şu an o challenge'a katılan dostlarımızdan e, bu hafta toplantı yaptık. İşleri açılmış, para realiteleri açılmış. Sen daha katılma, sen daha bir haber ol. Oldu mu? Gelme bizim alanımıza. <laughs> Yedinci soruyu sordunuz mu? Geç katıldım, baştan izleyeceğim. Varlığına şükran. Olsun bebeğim. Şimdi paylaşacağım ben. Sen alanda zaten enerjiler alıyorsun. Derya'm hoş geldin. Bakalım bir şeyler yazdınız. Benim de burası e, yayında bir sıkıntı oldu. <laughs> Bir espri yapacaktım, vazgeçtim. <laughs> Yeniden yayın gider diye. kırk bir Kocaeli plakasıymış. Oo, Ayla. <laughs> Ayla da Kocaeli demiş. Bakar mısın? Kocaeli'den katılıyor Ayla ve kırk birinci. Bundan da nasıl? Ayla birazdan yazıyorum oraya ismini. Ve çekip atacağım buraya. Başka seçen varsa bana yazın. Listemizde daha yer var. yedi. Bak. Devam ediyor. Sabahtan beri sorduğumuz <laughs> soruların devam. Şaşırdık mı, ne geldi? Kaç tane gelir ve yaratım akışları yaratabilirim? Kaç tane gelir ve yaratım akışları yaratabilirim? <laughs> Bunun için hangi enerji, alan, bilinç, seçim olabilirim, sihir olabilirim, mucizeler olabilirim, sorular sorabilirim. Evet. Burada neyi algılayayım, bileyim, olayım, avalı kabul edeyim, izin vereyim. Kaç tane gelir ve yaratım akışları yaratabilirim? Buna izin vermeyen her şey gozilyon kez yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Evet. Right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Evet dostlar. Pazarları bu pazarda böyle oldu. Biraz farklı olsun dedim. Hafta içi sabahları sekiz civarı yapıyorum. Ay bir kart attı kendine. <laughs> Okuyayım mı?
<laughs> Hadi bu da gelsin. sekiz sonsuzluk. sekiz. Gezegenin realitesini değiştirmektir Foundation'da. Bakalım bu sekizin anlamı, sekizinci sorunun anlamı, hediyesi ne? Anlam yüklediğimiz her yerde pokpotlayalım. Bu arada bir seçim yaparken şu soruyu sorun. Bu seçimi yaparak hangi gerçekliği yaratacağım? Görüyor musun? Dur şöyle tutayım. Bir seçim yaparken sorun, soru sorun. Bu seçimi yaparak hangi gerçekliği yaratacağım? Evet dostlar, hep birlikte tüm realiteyi değiştirecek olan neyi birlikte, neyi farklı olabilir ve yapabiliriz diye her gün soruyorum farkındaysanız sizlerle. Ve yirmi beş seans challenge çıktı. Ve daha bir sürü yaratımlar var birlikte. Şimdi bunun ötesinde neler mümkün? Dünden daha büyük olmamız için ne gerekir? Birlikte tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabilir ve yapabiliriz? Bunun, bunun için hangi enerji alan bilinç olabiliriz birlikte? Neyi algılayalım, bilelim, olalım, alıp kabul edelim, izin verelim? Bununla ilgili her şeyi kozilyon kez yıkıp yaratını iptal edelim mi? Evet. Right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine, shorts, boys, POVADs and beyonds. Evet dostlar. Muhteşem bir gün seni bekliyor. Ve şu an mutlu ol. Bu senin hakkın ve bu senin seçimin. Nefes al ve tadını çıkar. Ay yerim seni Dilek. Belime rağmen seçiyorum. Beni de ekle lütfen. Tamam. Dilek ve Ayla'ydı değil mi? Kocaeli. <laughs> kırk iki olduk. Dilek kırk bir. Ay şey Dilek Ayla. Bana yazın yalnız, size form göndereceğim. Ayla kırk bir, kırk iki Dilek. Sizi gruplara alayım. Gruplarda e, olsaydınız bunlardan haberiniz olurdu. Yoksunuz <laughs> demek. Global hediyelendirme gruplarına alayım. Orada neler var, neler oluyor. Siz burada uyuyun, oturun burada siz. <laughs> Evet dostlar. Tekrar hoşça kalın. Kolaylık, neşe ve ihtişamla kalın.